Microsoft'ta tuvalet temizlikçisi olmayı mail adresi olmadığı için kaçıran adam. Bu hikayeyi aslında çoğunuzun duyduğunu düşünüyorum. Duymayanlar için bir de ben anlatayım. Bir adam Microsoft şirketine iş görüşmesine gidiyor. Girmek istediği iş de tuvalet temizliği. temizliği. İnsan kaynakları yöneticisiyle görüşüp tıkanmış bir lavaboyu temizleyip testten geçiyor. İnsan kaynakları yöneticisi adama teste geçtiğini, her gün saat kaçta işbaşı yapması gerektiğini, kendisiyle e-mail yoluyla gönderileceğini söylüyor. Ama adam bilgisayarı olmadığını, dolayısıyla mail adresi kullanmadığını söylüyor. İnsan kaynakları yöneticisi de bunun üzerine eğer bir mail adresiniz yoksa siz sanal olarak var değilsiniz ve bu yüzden sizi işe alamayız diyor. Adam çaresizce dışarı çıkıyor. Gerçekten morali çok bozuk çünkü cebinde sadece on doları var. Ve bu on dolarla gidip bir kilo domates alıyor. Daha sonra o domatesi kapı kapı dolaşıp satmaya başlıyor ve yaklaşık birkaç saat içinde parasını iki katına çıkartıyor. Bu şekilde ekmek paramı çıkartabilirim diyerek her gün sabah erkenden kalkıp bu şekilde satış yapmaya devam ediyor. İlk önce kendine küçük bir el arabası alıyor. Ondan sonra onu daha büyütüp böyle büyük arabalar onlardan alıyor. Daha sonra bunu da büyütüp bir kamyon alıyor ve bu şekilde devam ederek çok büyük bir kamyonun, birkaç küçük de kamyonetin sahibi oluyor. Aradan beş sene geçiyor ve bu adam şu anda Amerika'nın en büyük nakliyat şirketinin sahibi. Bir gün ailesinin geleceğini düşünerek sigorta yaptırmak istiyor ve sigorta şirketini arıyor. Sigorta şirketi kendisinden e-mail istiyor. Mail adresi olmadığını söylediğinde sigortacı şaşırıyor ve ilginç bir mail adresiniz olmadan büyük bir holding kurmuşsunuz. Kim bilir mail adresiniz olsa neler yapardınız diyor. Bunun üzerine adamsa eğer bir e-mailim olsaydı şu an Microsoft'ta tuvalet temizliyordum diyor.